Günün sekiz ona saatini çalışarak geçiriyorsunuz ama sonunda aldığınız para sadece yaşamaya yetiyor. İşte asgari ücret tam olarak bu düzeni anlatıyor. Kimse daha azına mahkum olmasın diye düşünülerek ortaya çıkmış bir fikir gibi görünüyor. Ama biraz yakından bakınca işler öyle toz pembe değil. Eskiden insanlar çok daha kötü durumdaydı. Patronlar, "Al bu kadar para, çalış, çalışmazsan dışarısı aç insan dolu, yerini hemen doldururum" derdi. İşçiler de çaresizdi. Sonra birileri çıktı ve dedi ki, herkesin alacağı en az bir ücret olsun. Kimse bundan aşağı kazanmasın. Güzel fikir gibi, değil mi? İlk kez bin sekiz yüz doksan dörtte Yeni Zelanda'da başlamış bu iş. Oradan yayıla yayıla neredeyse her ülkeye geldi. Ama buradaki kritik soru şu. Bu gerçekten işçiler için mi yapılmış yoksa sistemin çarklarını döndürmek için mi? Patronlar için asgari ücret bir sınır. Tamam, daha az vermem ama zaten bunun fazlasını da hak etmiyorlar deyip işçinin emeğini minimumdan satıyor. İşçi ne yapıyor? Elektrik faturası, kira, market masrafı derken ay sonunu zor getiriyor. Yani asgari ücret yoksulluğu tam çözmüyor. Sadece biraz daha dayanılabilir hale getiriyor. Bir de bunun belirlenme süreci var. Biz zannediyoruz ki oturup işçilerle pazarlık yapıyorlar. Gerçekte işverenler ve devlet oturuyor, bu kadar yeter, işçi daha ne istiyor diye karar veriyor. Masanın işçi tarafı genelde dekoratif. Şimdi size şöyle anlatayım. Asgari ücret bir taban gibi görünüyor ama aynı zamanda bir tavan. Çünkü çoğu işveren nasılsa minimum ücret bu, ben neden daha fazla vereyim diyor. O yüzden asgari ücret adı üstünde asgari kalıyor. Hadi diyelim bir işçi biraz daha fazlasını hak etti. Ne oluyor? Çoğu zaman bütçem bu kadar, kusura bakma yanıtını alıyor. Asgari ücretin icadı bir dönemin büyük sorunu olan işçi sömürüsüne karşı bir çözüm gibi sunulmuş. Ama bugün geldiğimiz noktada sadece hayatta kalmamızı sağlayan bir düzene dönmüş durumda. Al ama sadece yaşayacak kadar, fazlasını düşünme diyen bir sistem bu. O yüzden asgari ücretin adını duyunca oh bizi koruyor demek yerine biraz sorgulamak lazım. Çünkü mesele sadece yaşamaya yetmek değil, insanca yaşamak. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.